Bu türkü Suat Bey ve Şadiye Hanım'ın hikayesidir. Şadiye zengin bir konağın kızıdır. Suat ise fakir bir gençtir. Kader ikisini bir yaz adada buluşturur. Birbirlerini görür görmez aşık olurlar. Fakat babası kızını Suat Bey'e vermek istemez. Kış geldiğinde ise Şadiye ve ailesi adadan ayrılır. Suat ise bir başına kalır. Yaşadığı adada Şadiye ile gezdiği yerleri tek tek dolaşır. Ve adanın sahilinde hep Şadiye'nin ona geleceği günü bekler. Bu arada mektuplarla haberleşmeye devam ederler. Fırtınalı bir akşam Suat Bey bu aşkın ızdırabına dayanamaz ve kendini azgın sulara bırakır. Ertesi sabah fırtına nedeniyle gelemeyen tekneden Suat'a bir mektup gelir. Bu Şadiye'nin mektubudur. Mektupta Şadiye şöyle yazmıştır: “Suat, babamı nihayet izdivacımıza ikna ettim. Hemen gelip beni ailemden isteyebilirsin.” Ama Suat dün gece azgın sulara yenik düşmüştür ve bu aşk burada son bulmuştur.